Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.
Bir de koşacağım ben ya. Mid güzel duruyor burada.
Bu, bakayım bir dakika. Biz de bakıyoruz abi.
Ee kanka.
Biz de bakıyoruz abi. Buraya var mı? Bu adam flash yok.
Ee.
Buraya var mı?
Oraya yok.
Buraya bakmanız lazım ya. Buraya Allah aşkına bir baksın.
Koş bana doğru, geliyorum. Geliyorum. Kestik burayı.
Flash'ı var şeyin. Chest. Onun flash'ı yok abi.
Niye öyle durmadınız ki lan buraya böyle? Rumble yürüyor mu ya buraya? Bura ne durumda? Ölür müyüm koşsam buraya ya?
Ölürsün büyük ihtimal.
Yo.
Aha. Uçta bekliyor adam. What the fuck?
Herifi çok fena et.
Net Nautilus yok bu arada.
Ezik seni. Gel buraya. Gel buraya Tuğba. Gel oğlum buraya. Oy! Ne oldu Tuğba?
Hmm.
Ha? Oraya bak.
Rezalet köpek. Aha. Abi benim silahım çalışmıyor. Abi olaya bak Viego ya.
Boşa doğru. Geleceğim buraya.
Nautilus mid'de. İki kere şey geldi. B F geliyor. Ya T P M P yok mu Allah aşkına ya? Viego da burada.
Hangi herif?
Kardeşim seni saldım biraz ama sıkıntı yok.
Bu maçı lose abi.
Yo, win win. Ben top lane'de biraz bir şeyler yaptım. Çok fena param var. İkinci item bitti benim şu anda. Adamların bir item var, ben ikinci item bitirdim. Ben şimdi izle bu fight, bu maç nasıl bir iki K üç K vuruyorum adamların kafaya.
Abi burada. Geldim abi.
Tek yedi ki ev, adam tek yedi.
Bana salsanıza ya.
Adam Q'ya öldü, dönen Q'ya öldü.
Pink ward atacağım.
Oyna abicim, oyna abicim.
Thresh niye bekletiyorsun ki onu ya? Özür müsün Thresh?
Ejder'e gel. Yürü Ejder'e yürü, bırak. Şu vardı, al Ejder'e yürü. Yürü Ejder'e. Ejder'e yürü.
Geliyorum geliyorum.
Hiçbir şey yokmuş gibi Ejder'e yürü. Vur Ejder'e yarın yokmuş gibi. Ben bunun T P'si almıyorum ama bunu alıyoruz. Tamam yürü buraya.
Buraya oynadık.
Ay R'yi koydum ama. Tamam Rumble bir şeyler yaptı ama çok etki etmedi. Yendik ya onu. Şimdi bir tane vurayım. Bitti maç. Baron var mı? otuz iki saniye diyor. Kaçar o ya. Bir alsak daha iyi. Flash'ım var onda benim. At aşağı köpek. Öyle baitlerdim ki seni. Anlamazsın bile. Ne oldu ya, ormana giriyordun oğlum. beş altı oldun. Ha? Yalama oldun kuzum ha?
Aha buraya bana.
Yallama oldun ya. Yallama. Geliyorum oraya. Geliyorum.
Buraya var mı?
Yetişirsen bin. Yetişirsen bin. Geliyorum. Ya, yaşayın.
Anladım satayım.
Tamam kestik kestik.
Benim shield'ım var.
Yavaş oyna.
Bloklayın.
Yok, bloklayamadık. Çek.
Zed niye korkuyor bir W Q atsa?
Zed niye oynamıyor buraya?
Zed hani bir W Q belki güzel damage atar.
Zed oynamıyor. Bir saattir. Gelirim direkt ya.
Saldık mı?
Geldim geldim. Geldim geldim. Go go go. Go gir oraya gir.
Hmm, benim beklemem lazım.
Bu nasıl bir lantern? Adam attı lantern'a bak. Öldüler bu arada. Ölmeler. Zed neyi bekliyorsun abi? Ultim ultim var. Niye oynamıyorsun Zed? Şuna yazsana Zed'e, niye oynamıyor ya bu oyunu?
Yarım mı? Kestin ya hepsini.
Helal be.
Otota bekletişimi gördün mü? <laughs> W'si bittiği gibi koydum direkt şak diye. Kestik ya, geldim, ultim de var. Uy, ne oldu oğlum? Mıylandığına vay gidi vay vay vay. Ne oldu ya? Vay. Ben base atmam lazım. dört bin gold var üstümde acı. Allah Allah, sen niye böyle her şeyi almaya çalışıyorsun? iki üç oynuyorsun kardeş. Sağ ol baba, taşısın, izin ver ya.
Bence direkt burada fight bakabiliriz. Aa, bizim adam yakalandı. Tam Nautilus ultisi yok. Tam başlayalım ya.
Bu abi. Smite'im yok. Gel buraya, gel gel. Adam relatif çıktı mı oradan ciddi ciddi? Flash atmadım ha keserlerde.
Çık çık yollar.
Takım harbi eski ya.
Ben de flash attım. Zed'in Ignite var ama.
Diego çalabilir bu arada, haberin olsun. Smite atamadım lan.
Uyuyor.
Peki deriz.
Nasıl blind yakaladı ama?
Gidiyorum ben, ebedi alacağım. O ne?
Aha geldi.
Tek yiyecek direkt. Bir K crit attım herife.
Bana da var.
beş kuş atıyorum lan.
Oha.
Ha, herifi deldim deldim deldim.
Gördüm.
Bildim deldim herifi. sekiz yüz elli crit yedi abi. İçime giriyor.
Bota koşuyorum ben.
iki yedi herif. Ölmedim. Tamam. <laughs> Tamam, pota basmıyordum lan. Can çekeyim biraz. Kat kat hadi. Hadi bakalım. Bilmiyor ki herif. Neyse G G ya. Gelmiyor korkaklar. Benim ormana girecek. Kesecek. Sonra diyecek ki oh kestim, rahat rahat oynayayım bu oyunu. Rüyasına yürür.
Hı hı.
Ormana girerse bu işler böyle. Hiç aman aman. Son yatmaz sonunu alıyordum ha. B S A'da da elmas iki yaptık. Şu şeye baksanıza. Hı. Gel gel.
Sanki adamları böyle paramparça mı ettik? Ne yaptık böyle, acayip bir şey yaptık heriflere ya. Tek yedim ben. Biz niye attın ki? Ezik. Evet, çok ezik server ya. Farma vur kanka, farma vur. Zed salağa çaldı kili ya. Neyse. Adam lantern attı.
Evet, benim ormana göre ben ikinci ormana giriyorum chat. Gözüktük. Her yere vardı atıyorlar. Daha vur lan, bir tane daha Q at. Aha öldü. Aha gitti herif. <laughs> Güzel. Yakala ibneyi. <laughs> Çok iyi öldü yani. Tatlı öldü chat. Aynen. Aynen. Salak herif ya. Zed oyuncular niye hepsi böyle maymun olmak zorunda? <laughs> Neden hepsi maymun olmak zorunda oğlum? Çıldırıyorum ya, tiplere bak ya. Çok eğlenceli değil mi? Şu surata bak. Üzüldüm lan çocuğa valla. Yazık.